Evet, şimdi bu yol eski Şırnak yolu. Gidiş geliş bir şekilde görmüş olduğunuz gibi. Az önce makineyi soğutuyordum. Bir bölgeyi kaçırdık ama dönüşü mutlaka çekeceğim. Bağ evleri denilen tabir, özel villaların bulunduğu bir yerden geçtik. Gerçekten tam böyle Dicle'nin kenarında, nehrin kenarında harika bir ortam. Çok güzel bir yerdi ama dönüşü inşallah onu çekeceğim bu taraftan dönersek. Bakın sol taraf hep Dicle kenarı olduğu için yemyeşil. Bakın burada yine bir bağ evi projesi var herhalde. Evet, Kurtuluş'a geldik. Bu arada karşı tarafta hemen, evet, sarp kayalıklar, dağlar.
Burada salatalık meşhur.
Salatalık mı meşhur burada?
Doğal salatalık böyle kocaman oluyor. Genişte dururuz orada olursa.
Salatalığıyla meşhur. Evet.
Gezmiyoruz. Bir de güzel restoranlar falan var.
O diyor burada restoranlar da var. Ha. Evet, Dicle akıyor. Bölgenin bereket kaynağı. Evet, uzun ince bir yoldayım. Herhalde o türkü bu yol için yazılmış olmalı. Upuzun, incecik bir yoldayız. Bereketli topraklar, yemyeşil.
Bu dağların arkası da hemen Şırnak. Evet. Birkaç dağ atladıktan sonra Şırnak. Bakın orada hemen bağ evi var yine bir tane. Abi orada yaşamaya korkmuyor mu insan ya?
Böyle daha var, yaşam alanı var.
Var mı daha ileride? Ya tek başına kalmış orada.
Köy gibi bir yer ya.
Ha, köy gibi bir yer mi? Ne bileyim ben korkarım <laughs> orada yaşamaya.
Tabii ya.
Burada peki böyle vahşi, yırtıcı hayvanlar?
Yani nadiren.
Nadiren ya, öyle ayı mayı vesaire yok değil mi?
Yok ya, öyle daha görülmedi.
He. Ama tabii o zirvelerde kartallar falan vardır büyük bir ihtimalle yani. Peki burada hiç hayvancılıkla alakalı bir yer göremedim. Hayvancılık bu bölgede var mı?
Var abi, şehir dışında var.
Ha, şehir dışında derken koyunlar tam da ağzımı açmışım. Hemen koyunlar. Bu arada jandarmamız, yok jandarma değilmiş ya. Ben de herkes jandarma. Bakın keçiler. Tam hayvancılık derken keçiler çıktı karşımıza. Nasıl orası? Ha, evet. Türk bayrakları bakın dağlarda. Bu arada ileride polis çevirmesi var herhalde. Ben burada kamerayı kapatayım.
Yok, sıkıntı yok.
Ha, demesinler niye çektin diye bir şey olmaz değil mi? Ha. Güçlü Konak. Evet, buradan da Güçlü Konak'a dönülüyor. Soldan döndüğünüz zaman, direkt gittiğiniz zaman Şırnak. Evet, şanlı Türk bayrağımızın resmini dağlara. Evet, buradan Güçlü Konak'a sol taraftan. Şırnak'a da 35 kilometrelik bir yol var.
Kasri.
Burası Kasri bölgesi mi?
Kasri.
Kasrik.
Aynen.
Sanki jiletle kesmişler dağları şu. Aa, gerçekten ya. Sanki böyle arkadaşlar dağları böyle ekmek bıçağıyla böyle doğramışlar ya.
Kasri.
Ha evet, Kasri'ye geldik arkadaşlar. Bakın Kasrik tabelası. Hemen sağ tarafımızda bu şekilde bir vadiden geçiyoruz. Burası turistik bölgesi.
Ya restoranlar falan var.
Hı hı. Restoranlar. Bakın arkadaşlar, jiletle sanki böyle oluk oluk kesmişler daha. Evet, hemen karşımızda yine baba bir dağ çıktı. Evet, oralarda restoranlar.
Şimdi oraya gideceğiz.
Şimdi biz o tarafa doğru bir gideceğiz. Size göstereceğiz. Burayı gördüm, Tunceli geldi aklıma. <laughs> Böyle sarp kayalıklarla. Evet, Kasrik Boğazı alabalık tesisleri. Burada da doğal alabalık.
Ve rüzgar esiyor. Evet, Kasrik geldik. Sarp kayalıkların bulunduğu böyle vadide. Çok güzel bir bölüm. İnşallah rüzgardan dolayı seste problem olmaz. Gerçi biraz olacak ama biraz hışırtıya dayanacaksınız artık, ne diyeyim. Böyle güzellikleri görebilmek için. Selamünaleyküm. Gençler, keyfiniz yerinizde serin serin. Evet, burada hemen bu derenin adı ne gençler? Derenin adını bilmiyor. <laughs> Kasrik Deresi diyelim. <laughs> Evet, bakın burada harika bir ortam oluşmuş. Oo, Alanya Dimçay'daki gibi. Alanya'da Dimçay'da olan olay burada da var. Bakın böyle bir gölet yapılmış burada, hemen taşlar örülerek. Üzerine böyle çok güzel hasırdan böyle insanların dinlenebileceği konaklamaları için yerler yapılmış. Bakın dağları böyle sanki bıçakla kesmişler gibi. Heyelan bölgesi de olabilir burası. <laughs> Yani tehlikeli ama gerçi öyle kayalar yok. Bakın bu şekilde dinlenme alanları var. Harika bir ortam. Biz şuradan inelim, şu köprünün üzerine bir çıkalım. Bir karşı kıyıya geçelim. Tabii biraz komandoculuk yapmak lazım buradan inmek için. Şöyle bu yaştan sonra da pek komando olunmaz ama düşüp de bir tarafımızı kırmasak bari. He? Şöyle inebilirsek tamam. Hala gençmişiz demek. Evet, muhteşem bir manzara. Allah, rüzgarda ne esiyor be kardeşim. Buraya hemen böyle bir köprü yapmışlar. Yine aynı şekilde bu bölgede de. Allah, rüzgara bak. Hay Allah. Bu rüzgarın olması hiç iyi olmadı. Keşke mikrofonu getirseydim. Aynı Tunceli. Bu tarafta Dimçay. Alanya Dimçay. Valla sol tarafımız Tunceli, sağ tarafımız Alanya Dimçay. Çok rüzgar var yalnız ya. Çok hışırtı yapacak valla. Bu güzellikleri izlerken artık kulaklarınızı biraz tıkayın arkadaşlar. Çok rüzgar var çünkü. Bu kadar rüzgar olacağını bilseydim mikrofonu getirirdim.
Burada alabalık var mı acaba? Vardır değil mi? Evet. Alabalık da var. O çocuklar gölete giriyor. Bu doğal su değil mi?
Aynen.
Değil mi? Doğal yani, öyle yapay değil.
Yok yok.
Doğal sudan oluşmuş, evet. Bir gölet. Beyler ya, manzara eşsiz ya.
Dicle Nehir'le birleşiyor zaten.
Bunlar hep Dicle'ye karışıyor değil mi? Evet. Bakın bıçakla kesilmiş gibi dediğim bu şekilde. Nasıl bir... Orada da bayağı büyük bir kaya kütlesi var ha. Yola devrilecek gibi duruyor, Allah muhafaza. Bakın yukarıda mağaralar var. Hemen şu parmağımla işaret ettiğim yerde mağara var. Bakın çocuklar yüzüyor burada. Aileler gelmişler işte kahvaltılarını, öğlen yemeklerini. Tabii uyarıcı tabelamız da hemen mevcut. Lütfen sosyal mesafe, maske kurallarına uyalım diye. Evet, şöyle ineyim ben size göstereyim hemen. Böyle tahtadan şeyler yapmışlar yürümek için. Bakın bu şekilde burada aileler yemeklerini yiyebiliyorlar. Nasıl, su güzel mi? Helal. Yüzmeyi biliyor musun sen güzel? Hop. <laughs> Aman çakılma, dikkat et. <laughs> Bir de sen atla bakalım. Nasıl atlıyorsun bir görelim seni. Milli yüzücü. Hadi. Ya, aa, olmadı şimdi aga. Şimdi bu iş olmadı. Bak bak bak. <laughs> Evet, çocukların ve ailelerin dinlenme alanı, eğlenme alanı gerçekten çok güzel bir yer. Böyle bir tesis kazandırdıkları için bu tesis işletmelerine de teşekkür etmek lazım. Halkın en azından stres atıp, temiz hava alıp doğal ürünler yiyebileceği bir yer yapmışlar. Onların da ellerine, kollarına, keselerine bereket diyelim. Evet beyler, komandoculuğa başladım. Komando <laughs> olacağım yakında. Şu güzellikleri sizlere göstermek için. Şimdi buradan bir patika yolu var böyle. Şöyle aşağıdan gidelim biz. Burada bu arada böyle yakıp bırakmayalım lütfen. Yakıyorsak da. Aa, kertenkele bakın. Kayanın üzerinde. Hop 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 hop. Aa, bayağı büyükmüş be. İguana gibi biraz daha büyüse. Ama yılan falan çıkmaz değil mi burada, su yılanı bu yılanı?
Abi.
<laughs> Evet, hep buralarda. İşte bunları yapmayalım. Lütfen bakın burada yemişler, içmişler. Tamam, bu güzel doğal ortamda bakın bu pislikleri bırakmalar olmuyor. Olmuyor yani. Bunları böyle atarsak her gelen bunları bırakırsa böyle bir daha geldiğimizde bu güzelliklerden faydalanamayız. O da çok önemli. Hop. Beyler bu kurbağa. Evet, bir tane kurbağa. Evet. Ya harika manzaralar ya. Dayılar orada pizdeler. Bu patikada yürüdükçe beyler suyun içinde çırpınışlar var, kurbağalar <laughs> bir sağa bir sola. Bakın. Suyun sesi bir harika. Şu dayılara sorsam mı? Dayılar bilir belki.
Şuralarda bir yerde var.
Hı hı. Evet, dayıları çekmeyelim. Burada yine böyle yakmışlar, bırakmışlar. Şimdi bizim ne aradığımızı soruyorsanız arkadaşlar, burada bir tane heykel gibi bir şey var. Onun arayışını yapıyoruz. Selamünaleyküm, afiyet olsun. Oo, kebaplar, mebaplar. Şöyle bir çekeyim valla. Milletin keyfi yerinde. Ay maşallah, afiyet şeker olsun. Sağ ol, çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Şimdi yedik.
Abi kenar devam edelim.
Oh yo, because of it.
Ha.
Evet, ben de bu arada kola içiyorum. Elimde şey görürsünüz, kırmızı tuborg falan demeyin. <laughs> Koladır yani lütfen. Oo, buranın manzarası da bir harika ya. Vallahi nereyi çekeceğimi şaşırdım arkadaşlar. Suyun sesine bakın ya. Vallahi bunu büyük bir ihtimalle iki bölümde yayınlayacağım arkadaşlar. Bayağı uzun bir video oldu benzer. Evet. Bakın nerelerden geçiyoruz biz. Hemen karşıda bir tane mağara. Bakın şurada. Hemen karşıda Türk bayrağımızı çizmişler yine.
Bu arada makine ateş oldu, ateş ateş. Yanıyor arkadaşlar. Elim yandı. Beyler valla böyle bir yerdeyiz.
He va. Hadi.
No.
Ha va burada.
Nedir o?
Hemen sen üst tarafın. Gelinle damat at üstünde.
Hani nerede?
Aha burada bak bak.
Ama o oyulmuş yer var ya.
Dur bakayım bir hemen.
Kayaya çık tam karşısına düşersin.
Baba şurada abi bak atı görüyor musun?
En tepeye çık, tamam mı? Gördün. Atı görüyor musun?
Bak bak şurada.
Uyuklu bölge.
Kuyruğu var bak.
Ha evet.
Gördün.
Şurası beyler.
Heh.
Evet yakaladık beyler.
At görünüyor gelin üzerinde.
At şurası.
He, biraz kırılmış şekli yapmış.
Yukarısında gelin mi var onun yukarısında?
Sen de üstünde gelin ya. Atın üstündeki gelindir.
Atın üstündeki de gelin ama maalesef ve maalesef oraları kazmışlar, oymuşlar içinden altın çıkar diye.
Tabii. Tabii tabii.
<laughs>
Aynen öyle yapmışlar.
Evet abi. Bakın yani tam görüyor musunuz bilmiyorum ama ben buradan net bir şekilde görüyorum. Hemen şu at.
Uzaktan daha net görünüyor.
Evet at. Üzerinde de gelin var ama maalesef kazıcılar tarafından kazılmış. İçinde artık altın bir şey bulunur diye. Dayı yoksa bir şey buldun mu orada sen? <laughs>
Bulduysak onu bulduk.
Her hafta o yüzden de bunu bile kutluyoruz.
Kutluyoruz ha.
Onu karşıda var ya, karşıdan çeksen daha net görür.
Heh. Evet.
Uzaktan görünüşü daha net.
Valla size bir şey diyeyim, keyfiniz yerinizde.
Değil mi?
Bir yandan akarsu sesi, bir yandan rüzgar hafiften.
Abi dünyayı niye aldıracağız?
Değil mi?
Aldırdık da ne oldu?
Yaşamak varken didişmeye ne gerek var?
Tabii canım.
Aynen. Afiyet olsun.
Ya otursaydın şöyle içseydin.
Valla bizim acelemiz var reis. Allah razı olsun.
Oldu. Oldu. Oldu abi.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet. Atlı gelini ararken sonunda bulduk ama tabii yine her zaman olduğu gibi bilinçsiz kişiler tarafından çoğu tarihi eserimiz böyle maalesef işte zarar veriliyor. Olmaması gereken şeyler bunlar. Böyle doğa bir cenneti, doğa harikası yerlerde yiyip içtikten sonra yediğimiz içtiğimiz artıkları, plastik şişeleri, yok kola kutularını falan böyle atarsak bir sonraki gelenlere maalesef maalesef yer bırakmayız. Onun için lütfen yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz, temizleyip gidiyoruz pisliğimizi. Böyle yakarak değil. Yoksa bu cennet gibi yerler yakında birer çöplük olarak kalır. Evet, her güzelliğin bir zaman sonra bittiği gibi Gezimiz de bitti. Bu muhteşem güzellikleri gördük, gezdik. Bizlere gezmemizde yardımcı olan kardeşime çok teşekkür ederim. Kendisi bize kısa bir rehberlik yaptı sağ olsun. Gezilmesi, görülmesi gereken yerleri Cizre'de gösterdi. Evet, dediğim gibi, her zaman da dediğim gibi bir yere gidiyorsanız illa o memleketli olmanıza gerek yok. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde santiminden karış karış karışına kadar tüm topraklar bizim. Gelin, gezin, görün, yaşayın. Bu temiz havayı, bu temiz doğayı, bu güzellikleri canlı canlı görmenizde fayda var. Her zaman için Antalya olmaz, her zaman için Bodrum olmaz, her zaman için Alanya, Marmaris, Kuşadası olmaz. Buraları da boş bırakmayalım. Gelelim, sahip çıkalım. Sahipsiz kalan yerler maalesef bizim değildir biliyorsunuz. Onun için hep beraber sahip çıkalım bu cennet vatanımıza. Bir sonraki videoda efendim burada duracağız.
Duracağız.
Burada ne var?
Salatalık var. Umarım vardır yani.
<laughs> Evet, buranın da salatalığı çok meşhurmuş. Şimdi birazdan salatalık varsa toplayacağız. Dediğim gibi bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Ülkenizi, vatanınızı sevin. Hepinize Allah'a ısmarladık.